Şimdi sana bir kadeh Tekirdağ lazım. Dertleri siler, gönüllere ilham verir. İçelim, söyleyelim, coşalım bu gece. Hayat bayram olsun, gelsin neşe bize. Oyna bebeğim, dön bu yana. Diller çözülür, gül bir yana. Sen varsan her şey güzel olur. Hayat seninle bal şeker olur.
Bize bazen böyle hepimize bir Tekirdağ lazım oluyor tabii. Yani kafamız bozulduğunda, sevdiğimizden ayrıldığımızda, birini kaybettiğimizde, ya düşünün, bir Tekirdağ insanların her şeyine eşlik edebiliyor yani. Yani Tekirdağ'dan kastım yani Tekirdağ ayranından bahsediyorum. <laughs> Yani bir kadeh ayranla insanlar kafayı buluyor bu şehirde. Tekirdağ sokakları özellikle üzüm mevsiminde inanılmaz bir şekilde böyle anason kokardı. Benim şehrimin parfümüdür anason.
Şimdi sana bir kadeh Tekirdağ lazım.